Merhabalar. Bugün kaza ve kader kavramlarını incelemeye, detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Çok dikkat edilmesi gereken, geçmiş TEOG sınavlarında da karşımıza çıkmış olan bu iki kavramı birbirinden ayırt edebilirsek eğer, yine karşımıza çıkma ihtimali olan sorularda hiçbir sıkıntı yaşamadan geçeceğiz ve çözümleyebileceğiz. Sevgili arkadaşlar, kader, takdir etmek, uygun görmek demek. Ancak geçmiş TEOG sorularına baktığımız zaman ölçü, plan, program, düzen, uyum, ahenk, denge, yörünge, hesap, biçim gibi bazı kavramların da kader yerine kullanıldığına şahit oluyoruz. Şimdi bunu daha iyi bir şekilde TEOG sorularıyla anlatmaya çalışalım. Örneğin yirmi altı Kasım iki bin on dörtte çıkmış olan TEOG sorusunda merhaba arkadaşlar, benim adım, benim bir kardeşim oldu, adını Kader koyduk. Kader kelimesinin anlamını aşağıdaki seçenekler arasından bulmama yardımcı olur musunuz diyor. Dolayısıyla kaderle ilgili olan bir tanıma veya da kaderi çağrıştıracak olan kavramlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şıkları incelediğimiz zaman Allah'ın canlılara verdiği nimet olmadığını, Kur'an'ın indirilmeye başlandığı gecenin olmadığını, doğumla ölüm arasında geçen zamanın hiç olmadığını görüyoruz. Ancak D şıkkında Allah'ın her şeyi bir ölçü ve düzene göre planlamasıdır seçeneğine baktığımız zaman yine hatırlarsanız ne demiştik? Bazı kavramlar kader yerine kullanılabiliyor demiştik. Hesap, biçim, ölçü, düzen, plan, program vesaire gibi. Bu şıkta hangileri var? Ölçü ve düzen kavramları var. Neyin yerine kullanılmış? Kader kelimesinin yerine kullanılmış. Dolayısıyla doğru şıkkımız D şıkkı. Başka TEOG sorusuna bakalım. on Mayıs iki bin on dört yılında çıkmış olan soruda Kamer suresinin kırk dokuzuncu ayeti örnek veriliyor ve deniliyor ki biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Ayeti kerimede böyle buyruluyor. Altı çizilmiş olan ölçü kelimesi hangi anlamda kullanılmıştır? Hemen ilk slide aklımıza gelsin bu durumda. Ölçü ne ile alakalıydı? Kaderle alakalıydı. Dolayısıyla doğru cevabımız kader olması gerekiyor. Şıklarımızda da var mı? Evet. A şıkkımız kader doğru cevabımız oluyor. Kaderle bağlantılı Allah'ın sıfatları nelerdir diye bir soru yöneltilirse cevabımız şu olmalı. İlim, irade, kudret ve Allah'ın yaratma sıfatı olan tekvin sıfatları. Bunlar kaderle bağlantılı olan sıfatlardır. Bu arada sevgili arkadaşlar, kaderin dini bir kavram olduğunu da unutmadan hatırlatmış olalım sizlere.
Kader kavramının kelime anlamı ölçü, düzen, miktar ve kıymet demektir. Bakın diğer kavramların yanına bir kavram daha eklendi. O kavram da kıymet kavramı. Terim olaraksa kader, Allah'ın kainattaki her şeyi bir ölçü ve düzen içerisinde programlamasına ve takdir etmesine deniliyor. Dikkatinizi çeken nokta ne oldu burada? Hatırlayalım ilk slaytımızı. Kavramlar değil mi? Ölçü, düzen, program, takdir etmek. Dolayısıyla bu kavramlar bize hangi tanımı veriyor? Kaderin tanımını veriyor. Kaza kavramının kelime anlamı ise yaratmak, gerçekleşme, ortaya çıkma ve hüküm vermek demektir. Terim anlamı ise Allah tarafından programlanan ve planlanan olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine, yani vuku bulmasına biz kaza diyoruz. Kader ve kaza bir sebep ve sonuç yasasıdır sevgili arkadaşlar. Örnek verelim. Yükseklere çıkıldıkça havanın soğuması ve basıncın artması kuralı bir kaderdir. Allahu Teala tarafından bu evrenin bir yasası olarak, kanun olarak yazılmıştır. Herkes, her canlı varlık, insanoğlu olarak söylüyorum tabii ki, bu kuralı, bu kaideyi bilir. Kişi eğer dağ tırmanışı gerçekleştiriyorsa ve gerekli önlemini, tedbirini almıyorsa büyük bir ihtimal bir sıkıntı yaşayacaktır. Nedir? Nefes almakta zorlanmak gibi veya titreme, üşüme yaşaması gibi. Dolayısıyla bunlar da nedir? O kuralın, o kaidenin hiçe sayılması veyahut da e, dikkate alınmaması demektir. Dolayısıyla o kural, o kaide, o kader kazaya dönüşmüş oluyor. Programlamak, tayin etmek, ölçü, düzen, miktar ve takdir etmek gibi kelimeler ne demiştik? Kader kavramı ile ilgilidir demiştik. Yani ecekli gelecek zamanla ilgili. Yaratmak, ortaya çıkmak, gerçekleştirmek ve hüküm vermek gibi kelimeler de dediğimiz gibi kazayla ilgiliydi ki bunlar da dili geçmiş zamanla ilgili olan cümlelerdir. Ne demek istedik? Bunu isterseniz bir TEOG sorusuyla daha da açıklamaya çalışalım. yirmi beş Kasım iki bin on beşte sorulan TEOG sorusunda dört tane öncül veriliyor sizlere ve sorumuz da şöyle diyor. Kader ve kaza kavramları düşünüldüğünde yukarıdakilerden hangileri kaza kapsamında değerlendirilir? Şimdi şıklara baktığımız zaman, öncüllere baktığımız zaman özür diliyorum. Öncüllerde birinci öncülümüzde gidersen çarpacaksın. Ben altını çizgiyle, kırmızı çizgiyle çizdim. İkinci öncülümüzde ziyaret ettik. Üçüncü öncülümüzde başlayacak ve dördüncü öncülümüzde de aldım. Dikkat edersek cümlelerimizin fiillerinde Gelecek zaman ve dili geçmiş zaman kullanılmış. Gidersen çarpacaksın ama henüz daha çarpmadın. Dolayısıyla gelecek zaman neyi çağrıştırması lazım? Kaderi. Ziyaret ettik, oldu bitti. O zaman dili geçmiş zaman kaza. Başlayacak ama henüz daha başlamadı. O zaman ecekli yani kader. Aldım, dili geçmiş zaman. Dolayısıyla kaza. Şimdi bakalım kazayı sorduğuna göre bize hangileriydi kaza? Ziyaret ettik, oldu bitti ve aldım, ekmek aldım. Yani iki ve dört. Doğru cevabımız Denizli.